Ona makine mi çalıştı? Aa, şunları da. Çay içici. Ah.
Dursun ya, ona yer yok.
Şu şekeri şuradan mı alalım ya? Şeker de.
Nereden alıyor?
Orada. Masanın üstü. Buraya geldik de o yüzden arkadaşlar. Niye gizemli olacak? Bugün ev temizliyorduk ya. Vakit gece oldu. Ne alacağız orayı? Peçeteyle alsak olur mu? Elim kaydı ya. Rabbim hayırlısını.
Getir temiz ya, ne olacak?
Her şeyin hayırlısını versin arkadaşlar Allah. Bu yani evlat olsun, gelin olsun, kız olsun, kardeş olsun, ne olursa olsun yani.
Temiz.
Ev olsun, komşu olsun, Allah her şeyin hayırlısını versin. Komşunun bile hayırlısını versin. Her şeyin hayırlısını versin. Ne demiş atalar? Ev alma önce komşu al demiş. Komşuluk çok önemli. Gerçekten yani. Mamış. Mamış. Teşekkür ediyorum ablacığım. Kesene bereket. Evin olmuş, komşu olmamış hiçbir şeye yaramaz. Her şeyin hayırlısı. Kesene bereket ablacığım. Kesene bereket. Abla, valla bu